Trimby Hansama gelmiş lan, bu ne? Hayda. Bunlar duo giriyor ama haksızlık. Karşıya Trimby Hansama duosu gelmiş.
Teemo, sound off! Whoa! A double cannon! Oh.
Kavga. Minyonlardan dolayı bir tık kazandık mı ama Cleanse'im gitti. Yani Cleanse'imi zaten çok kullanmayacağım için trade girdim. Mantıklı bir trade miydi? Tartışılır. Çünkü bu bizim Tristana Nautilus ikilisi burst üzerine kurulu. Eğer Ashe'in canını bir türlü azaltabilirsek belki burst atabiliriz ileride. Şu anda olmasa da. Dive mi yiyoruz? Olaf geliyor. Buraya baktık gibi birden. Birden Ashe'e. Nice. Nice. Double buff. Güzel KS attım ama. Temiz. Bu kill çok çok güzel oldu. Çok çok güzel oldu. Ben duracağım burada bu arada. Durmayı planlıyorum. Budur, gel bakalım oğlum. Burada Shen var. Udyr'imiz gelmedi. Shen base atmış gibi oynuyor. Ya da ya turbo bekliyor ya Shen base attı. Şu item güzel oluyor Tristana. Çok hızlı pushlayabiliyorsunuz. Ron burada mısın Ron?
Buradayım.
Hans Els Lek birincisinin duo botuna karşı tek başımıza mücadele verdik ve kazandık.
Maçı izliyorum ya.
Başlık bu. Hayır, başlık Farraksız artık daha iyiyiz. Farraksız bir gelecek için el ele. Değil mi? Bak senin nasıl gülüyor abi?
<laughs>
Serin güldü. Serin'i güldürmeyi başardık. Lan ya. Adamım benim ya. Senin favori oyuncum artık. Beraber oyunun en keyif aldığın oyuncu diye sorunca insanlar Serin diyeceğim artık. Yat bakalım Trimby. Hansama oğlum. Gel buraya Hansama. <laughs> Burada ben varım. Burada ben ve Hofi var. Hofi 11.
What are you doing Trimby man? Dive this, dive this, dive this. Trimby'cim o taunt'u öyle atarsan ben seni dive'larım ama ha. Base de atmam. Dive dive. Az.
Az.
Kanka Trimby Hansama doğusu dövüyorum.
Harbi mi?
Aynen kanka.
Evet.
Nasıl oynuyor Trimby?
Hadi.
Onu da Udyr alsın. Aha öldük. Çabuk gel lan kili. Lan. Ya Udyr Allah belanı versin be. Hızlı al da şu kili çıkayım be. Hayvan herif.
Alo.
Ne alo ne?
Naber? Ne oldu? Trolledin mi abi?
Kanka ne haber ya? Uzun zamandır görüşemiyoruz.
Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor abi?
Vallahi Trimby Hansama doğusunu solo girdim. Tek başıma dövüyorum yani. Dive atıyorum.
Yuh.
YouTube'da video geliyor. Bir şeyler söylemek istiyorsan buradan YouTube'daki arkadaşlara ve Twitch'teki izleyenlerimize istediğini söyleyebilirsin tabii ki.
Ya, abi ne olacak bu hayat ya?
Ne oldu yine depresyon oldu? Sen Farfetch Vol 2 misin ya?
Bu şey.
Farfetch giderim de. Benim mental sağlığımı etkiliyor sanırım ya.
Hani iyiyim tamam.
Ama denemeden göremeyiz ya.
O zaman yapma yani, git takıl abi. Şey değil ki sırf LoL'e odaklanmak mantıklı bir şey değil yani. Kısa dönemde avantaj elde edersin. Ama sen
Evet. O avantajı elde etmek istiyorum ben.
sonuçta şey yapmayacak mısın? Uzun yıllar LoL'de kariyer yapmak istemiyor musun mesela? E tamam.
Evet, öyle istiyorum.
2 yıla şey olacaksın abi. Washed up. Neden? Kendini yormuş olacaksın. Hayatın olmayacak. Ve
Ama bazen başarmak için kendimi yormam lazım değil mi?
ama hızlı gidip ya tükeneceksin. Yoracaksın kendini ama tadında yoracaksın.
Abi tükeniyorsam zaten biraz ne bileyim, tükeniyorsam zaten o kadar sevmiyorumdur.
Yavaştan al diyor yavaştan.
Ben bayağı seviyorum ve tükeneceğimi düşünmüyorum hiç.
Tamam.
Ve yorulmanın ve tükenmenin de bu işin bir parçası olduğunu düşünüyorum yani. Onunla da başa çıkman lazım. Haksız mıyım?
Ya of, al sana haksızlık.
<chuckles>
Hayvan. Ne komand atıyorsun, boş boş konuşuyorsun ya.
Trolledim ya, trolledim ya.
18 yaşında bebe mal mal konuşuyorsun.
Abi bak kendini trollüyorsun, çıldırıyorsun bir anda.
Ya konuşma be. Cevap verme bana bir daha.
Ne oldu ya, solup geldim. Ya.
YouTube videosu patladı. <chuckles>
Yok YouTube'a çekme Ron bunu. YouTube'a da koyacağım videoyu yumruğu.
Çekeriz ya.
Tamam abi, susuyorum taşı ya.
Aa tipi tipi. At lan.
<laughs>
Kanka ne yapayım, çok çirkin gülüyorum ya.
Kanka başlığı söylüyorum.
Söyle abi başla.
Camille'i 1v1'de kesen Tristana.
Holy'nin çiş yayını.
Karşımda da Trimbit Hansama vardı. Yanında Hofi 11 vardı. Second Date'le beraber Ron'la Second Date Algos'la beraber çok eğlenceli bir oyun oynadık.
Buna başlığa mı sığdıracağım?
Evet, Split Push Tristana çok iyi değil mi ama ya? Nasıl pressure koyuyorum belli değil ha.
Kafa
Tristana Kai'Sa'ya karşı alınıyor. Başka neye karşı alınıyor? Alındı.
Samira'ya karşı da okey.
Ashe'e karşı. Burada nasıl aldın? Blind mı?
Sustur, bir şey yapıyorum.
Niye 1v1 atıyorsun bu Camille'le? Son 5 dakikada oyunda ne izledik abi biz ya?
3K gold'um var lan. Lag var ya. Farfetch lag yapıyor.
Varlığı mı nasıl lag yapabiliyor?
Serin kime token atıyorsun? Abi Serin sürekli bir tane siteye bulmuş. Token atıyor insanlara böyle canlı yayında. Ne o?
Oha.
Aa, duymuştum sanırım öyle bir şey ya.
Off day böyle şey maçı kazandık diye. Bana sub olmuyor, token atıyor ama.
Hmm. Oha. Nautilus nesin lan?
Seraphine de güzel oynuyor.
Lag var abi, lag var ama ya. End diyor. Okey.
<chuckles> Hans Sama'ya <unintelligible>
Okey. Hansama oyunu bitirmem için bana yalvardı. Lütfen bak. Başlık bu Ron.
Evet.
Ron başlık harbiden bu. Hansama oyunu bitirmem için bana yalvardı abi. Yaz bunu.
LEC'nin en iyi bot lane'ini yalvarttım.
Erotik oldu o gibi sanki.
Sen bence girme YouTube'a.
Scout mission badge number 389. Adopt a pet. <laughs> Cute, huh? That's a soul devouring sea worm!